Arkadaşlar merhaba. Sizden gelenler başlığında iki tane soru çözeceğim şimdi. Soru şöyle diyor arkadaşlar. Bakın ilk önce bir sorunun hikayeyi okumamız lazım. Hikayemiz şu. Bu arada ÖSYM'nin çıkmış sorusu. TYT sınavı diye tahmin ediyorum ama gelen mesajda da TYT deniliyor. Hangi yıl çıkmış bilmiyorum arkadaşlar. Bu soruyu gören varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sorumuz şu arkadaşlar. Bakın Mert'in 12 ciltlik ansiklopedisi yukarıda görüldüğü gibi sıralanması karışmış bir şekilde iki rafta dizili durmaktadır. Birinci rafta ve ikinci rafta böyle karışık bir şekilde 1, 10, 2, 4 falan böyle karışık bir şekilde dizilmiş. Ciltlerin sıralı durmasını isteyen Mert her hamlede alt ve üst raftan aldığı birer cildi birbirinin yerine yerleştiriyor. Buradan bir tane aldıysa yerine buradan başka bir tane koyacak. Yani 2 burada mesela, bunu buraya koyamaz. Anlaşıldı mı? 2 ile 10'u yer değiştiremez çünkü buradan aldığını aşağıya, aşağıdan aldığını yukarıya atacak. Buradan aldığını buraya atacak, buradan aldığını buraya atacak gibi. Yukarı aşağı bu şekilde değişiklik yapabiliyormuş. Ve toplam 4 hamlede aşağıda görüldüğü gibi doğru sıralamayı elde ediyormuş. Yani bizim sıralamamız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, Mert her hamlede aldığı ciltlerin numaralarının toplamını yazdığına göre 4 hamle sonucunda yazılan 4 sayının toplamı kaçtır? 4 hamlemiz varmış. Şimdi ilk önce şunu analiz edelim arkadaşlar. Yerli yerinde olanlara bakalım. Bakın bu birinci cilt burada, tamam. İkinci cilt normalde burada olması gerekiyor. Bak burası 2 olması gerekiyor değil mi? Burası 2 olacaktı. Ama 2 3'ün yerine kaymış. Tamam. Şimdi yerinde olanları bir işaretleyelim bak. 2, 3, 4 yerinde, 5, 6 yerinde. 7 yerinde değil, 8 yerinde, 9 yerinde, 10 yerinde değil, 11 yerinde. Dolayısıyla bu yerinde olmayanları bir yer değişikliği yapacak. Peki üsttekilerle alttakiler tek hamlede yerine yerleşecek hangisi var? 12 ile 5 var arkadaşlar. Bakınız. 12'yi aşağıya gönderir. 5'i de yukarıya çıkartırsa bir hamlede bu ikisini kesin yapacak. Yani tutup 7'yi kaldırıp da 12'yi buraya atmasının bir gereği yok ki zaten 4 hamleyi sağlayamaz o şekilde. Birinci hamlede 12 ile 5'i yer değiştirdik arkadaşlar. Ne oldu o zaman? Bak şöyle yapıyorum ben. 12 ile 5'i yer değiştiriyorsak şöyle bak burayı da yerleştireyim. 12'yi sildim. Buraya 5. 5'i de sildim. Buraya da 12 yazdım. Tamam. Birinci hamlede 12 artı 5 yazmış. Kaç? 17. İkinci hamlede ne yapar? Bakın şimdi şuraya iyi bakın. Aşağıdan alıp da yukarıya yerleştirebileceği ne var? Aşağıda olup da 3, yukarıda şu 2'nin olduğu yere yerleştirebilir bunu değil mi? 2 ile 3'ü yer değiştirebilir. Bu ikinci hamle olabilir. İkinci hamlenin ihtimalidir. Ya da buradaki 7 ile 10'u yer değiştirebilir. En azından bir tanesini yerine yerleştirmiş olur. Tamam. Ya 7 ile 10'u ya da 3 ile 2'yi değiştireceğiz. İkinci hamlede ya 7 ile 10'u ya da 3 ile 2'yi değiştireceğiz. Fark etmez arkadaşlar. Fark etmez çünkü bir sonraki hamlede de öbürleri değişecek zaten. Ben bu 2'yi aldım. Aşağıya attım. 3'ü aldım. Yukarıya attım. Tamam mı? Burayı sildim 3. Burayı da sildim 2 yazdım. İkinci hamlede bu hareketi yaptım. 2 artı 3. Nihayetinde 3'ü de yerleştirmiş oldum. Tamam. Şu an 3 de yerli yerinde ama 2 değil. Ondan sonra diyorum ki ben bu 10'u alırım buradan. Şöyle. 10'u alırım. 10'u silerim buraya. 10'u buraya yazarım. 7'yi de alırım buradan. Buraya atarım. Ne oldu şimdi? 10'u da yerleştirdim.
Güzel. Üçüncü hamlede de 7 ile 10'u yer değiştirdim. Yani 17 yaptım. 2, 3 daha burası da 5'tir. Peki şu anda yerli yerinde olanlara bakalım. 1, 3, 4, 5, 6, 7 yerinde değil. 8, 9, 10 yerinde. Tamam, onu da buraya aldık. 11 yerinde, 12 yerinde. Tamam, 5 ile 3'ü de biz yerleştirdik. Şu anda dördüncü hamlede tek yapmamız gereken işlem 2 numaradaki 7'yi alıp buraya atacağım. Buradaki 2'yi de alıp buraya atacağım. Yani 7'yi buradan aldım. Buraya attım. 2'yi de oradan oraya attım. Son hamlede de 2 ile 7'yi topladım. 7, 2 daha 9 etti. Şu an ne oldu? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, aha 7, aha 8, 9, 10, 11, 12 hepsi yerine yerleşti. Bizden istediği bu 4 hamledeki yazdığı toplamlar var ya, aha bunları topla diyor. Toplayın 48'dir arkadaşlar. 17, 17 daha 34, 5 daha 39, 9 daha 48. Tamam. 48'e ulaşırsınız arkadaşlar. Bu soruyu bu şekilde yaparız. Bu biraz mantık sorusu. Zaten şu önemliydi. Bu ikisini ilk önce yer değiştirdikten sonra geriye kalan, yani bir hamlede en azından birini yerleştirmeye çalışacaktık ve o şekilde de yaptık. Bir diğer sorumuz var arkadaşlar. Şimdi diğer sorumuz da güzel soru. Ona da geçiyorum şimdi. Arkadaşlar bu soru da ÖSYM çıkmış sorusu olarak geldi. Hangi sınavda bilmiyorum ama yine TYT diye bildirildi. Hangi yıl çıktığını bilmiyorum. Sorumuz şu. 4 basamaklı ABCD doğal sayısının rakamlarının toplamının 25 olduğu biliniyormuş. Bak. Rakamlarının toplamı dediğine göre A, B, C, D'yi topla 25'e ulaşırsın. Değil mi? Bunu diyor. İki basamaklı A, D, A, C, A, B sayılarının da ardışık sayılar olduğu bilinmekteymiş. Tamam. Bu bilgiyi de aldık. Buna göre bu koşulları sağlayan en büyük ABCD sayısı için A artı D toplamı kaçtır? En büyük diyorsa bakın değer vereceğiz ya. En büyük değer vereceğiz. Yani burası ne olabilir ardışıksa işte 2, 1, 1 falan olmaz. Çünkü toplayınca 25 etmez. En büyük dediğine göre bir 9'dan devam edelim bak. 9 artı şu üçünün toplamı. 25'ten 9'u çıkarttığımız zaman kaç kalır? 16. Peki BCD ardışık mıymış? Ardışıkmış. Bak A, AD, AC, AB. Yani bu şöyle bir sayı arkadaşlar bunlar. Örnek veriyorum. İşte 70, 6, 75, 74, 73 gibi. Şimdi bu üçünün toplamı 16 olur mu? Olmaz arkadaşlar. Çünkü ardışık dediğine göre ortanca sayı çarpı 3'tür. 3 terimli olduğu için ortanca sayımız bizim aritmetik ortalamamızdır. O halde ardışıksa C'nin 3 katı olması lazım. Yani 3'e tam bölünebilen bir sayı olması lazım. 9 artı 16 25 eder doğru ama 16 3'e bölünmez. Geçtik. O zaman 9 ile başlamıyor. 8 ile başlasa 16 bu sefer 17'ye çıkar. 17 de 3'ün katı değil. Geçtik. 7 ile başlasa A, B, C, D'nin toplamı kaç olur? 18 olur. 18 3'e bölünüyor mu? Bölünüyor. Böldüğüm zaman ortanca sayı verir mi?
6 ortanca sayıdır. Yani bunlar ardışıksa, B, C, D ardışıksa bunların ortanca sayısı değil mi? Önemli olan ortanca sayıyı bulmamızdı. Ondan sonra sağına soluna 1 eksilt 1 çıkartacağız. Yani örnek veriyorum, B kaç olsun? 7. Çünkü C'yi 6 buldum. O zaman D de 5 olur. A'mız kaç olur? A da 7 olur bu durumda. Çünkü topladığınız zaman 7, 7, 14, 6 daha 20, 5 daha 25. Hocam 7, 7 niye A, B farklı değil mi? Öyle bir şey dememiş ki. 4 basamaklı A, B, C doğal sayısını. Hani farklı dememiş. Rakamları birbirinden farklı diye bir şey var mı? Yok. O halde bizim sayımız bu olabilir. Peki bunların toplamı 25 ise şu olamaz mıydı? A'ya yeni 7 desek, A'ya 7 desek, B'ye 5, C'ye 6, D'ye de 7 diyemez miydik? Sonuçta şöyle olurdu. 77, 76, 75. Bu sayımız da 7765 ise bu sayı ardışık mı? Ardışık. Hocam bu da ardışık. 7567. Evet bu da ardışık. Hocam o zaman 75, 76, 77 olmaz mı? Evet o da olur. Ama neyi soruyor? En büyük sayısı diyor değil mi? Bu koşulları sağlayan en büyük ABCD sayısı. Peki 7765 mi büyük, 7567 mi? Hangisi? 7765 büyük. O halde benim verdiğim şu değer doğru. A'ya ben 7 dersem B'ye de A ile D'yi soruyor değil mi? A'ya 7 demişim. D'ye de 5 demişim ki en büyük değeri sağlasın ABCD sayısı. 7, 5 daha 12 eder arkadaşlar. Bu arada bu yazıyı orijinal fotoğraftan ben yazdım. Diğerini de aynı şekilde ben yazdım arkadaşlar. Düzgün olsun diye. Fotoğraf biraz karalıydı. Ama şu seçenek zaten olmaz. Niye olmaz? Çünkü A artı D toplamı 19 olmaz. A ile D sonuçta rakamsa 9, 9, 18 eder en fazla. Yani A'ya 10 diyemezsin. Dolayısıyla bu büyük ihtimal 9, 10, 11, 12'dir de matbaada hata yapmışlardır. Ben önce yanlışı göstereyim. Sonra da esas olması gerekeni göstereyim arkadaşlar. Seçeneklerde 9, 10, 11 diye gider. Çünkü iki rakamın toplamı 19 olmaz. Biri 10, biri 9 diye bir rakam olamaz. Nihayetinde bu soruyu da 12 olarak buluruz arkadaşlar. Kolay diyemem belki ama yeni başlayanlar için biraz zorlayıcı olabilir. Umarım faydalı oluyordur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.